Gözün görsel pigmentler gibi bazı bileşenleri ortak bir atadan gelmektedir. Yani bu pigmentler hayvanlar farklı dallara ayrılmadan evvel evrimlerini tamamlamıştır. Bununla birlikte görüntü oluşturma yeteneğine sahip karmaşık gözler, aynı proteinler ve genetik malzeme kullanılarak birbirinden bağımsız olarak elli ila yüz kere evrimleşmiştir. Karmaşık gözler ilk kez beş yüz kırk iki milyon yıl önce Kambriyen patlaması olarak adlandırılan süratli türleşme döneminde evrilmiş görünmektedir. Kambriyen öncesinde gözlerin varlığına dair herhangi bir kanıt yoktu. Ancak Orta Kambriyen devrinde Burgess Shale olarak bilinen fosil yatağında geniş bir çeşitlilik gözlendiği açıktır. Gözler, ait oldukları organizmaların ihtiyaçlarını karşılayan çok sayıda adaptasyon sergiler. Keskinlikleri, tespit edebildikleri dalga boyu aralığı, az ışık seviyelerindeki hassasiyetleri, hareketi yakalama, nesneleri seçebilme ve renkleri ayırt etme becerileri bakımından farklılık gösterebilir. Peki gözler dünyayı nasıl farklı şekilde görüyorlar? Doktor Leandro Teixeira tarafından yönetilen özel bir laboratuvarda hastalıkların ve morfolojinin ayrıntılı olarak incelendiği altmış binin üzerinde farklı hayvan gözünün etkileyici bir koleksiyonu barındırmakta. Biz ve hayvanlar çevremizi algılama konusunda bu kadar önemli bir görüşe sahip olmanın değerini bilmeliyiz diye belirtmektedir. Doğanın nasıl evrildiği ve her bir türün nasıl uzmanca oluştuğu konusu oldukça büyüleyici. Göz, evrimin en büyük başarılarından biridir. Bir kamera gibi ışığı odaklayıp bir elektrik sinyaline dönüştürerek beyne görüntü olarak iletir. Her şeyin gerçekleşmesi için mükemmel bir uyum içinde çalışması gerekmekte. Fakat bu hassas mekaniğin en küçük değişimi görme kaybına yol açabilir. Bu özel laboratuvarın içinde bilim adamları ışığa artık odaklanamayan hayvan gözlerinin ne olduğunu incelemekte. Göz hastalığını veya oküler dokuları incelemekteyiz. Böylece oküler hastalığı daha iyi anlayabilir ve bu hastaları tedavi edebiliriz. Emeritus Profesör Dick Dubelzik tarafından kurulan ve şu anda Doktor Leandro Teixeira tarafından yönetilen bu yerde eşit parça tanı laboratuvarı ve egzotik hayvan gözü koleksiyonu çalışmaları yapılmakta. Doktor, neredeyse Amerika'nın her eyaletinden, Avrupa'daki hastalardan, Hong Kong'daki hastalardan örnekler aldık. Yani kısaca dünyanın her yerinden. Obsesyonlarımızın büyüklüğü o günden bu yana her yıl çoğaldı ve çoğalmaya devam etmekte. Burada altmış bin üzerinde farklı örnek var ve çoğalmaya devam ediyor. Çoğunluğu köpek, kedi ve at gözleri olsa da jaguarlar, bonobos ve hatta balina gözleri gibi egzotik olanları var. Aradığımız ilk şey gözün genel şeklidir. Bozulmuş bir şey var mı? Bir kitle var mı? Kesmeden önce doku dışında bir değişiklik var mı? Doku bir gecede kurutmak için makine işlemine geçer. Dokuyu bölme işlemi devam eder. Buradaki amaç mikroskopta bakabilmemiz için işlemin sonunda leke üzerindeki dokudan çok ince bir bölüm elde etmek. Beş başlı bir mikroskopumuz var. Hepimiz bir araya gelir, bunu inceler ve olayın öyküsünü okur ve neler olduğunu anlamaya çalışırız diye belirtmekte.
Bunlar bir morsun iki gözüdür ve mors bir yüzgeç ayaklıdır ve görme yetilerini kullanarak suyun altında avlanırlar. Bu nedenle suyun altında da üstünde görmeleri gerekir. Gözde açıklanması gereken bazı değişiklikler mevcuttur. Suyun üstünde ve altında görmesi gereken birçok hayvan çok düz bir korneaya sahip olma eğilimindedir. Benim favorim bukalemunun gözleri. Bu gözler bağımsız bir şekilde ileri geri hareket eder. Dilleriyle böcekleri yakalarlar ve bu iyi bir derinlik algısı gerektirir ama iki gözlerini birlikte kullanmazlar. Hayvan krallığında şaşırtıcı bir çeşitlilikte göz adaptasyonu var ve bunların hepsi büyük bir olay sırasında ortaya çıktı. Kambriyen dönemi. Yaklaşık beş yüz kırk milyon yıl önce hayat sönük bir halden ve mikrobik varoluştan hayvan çeşitliliğinin patlamasına dönüştü ve gözün evrimi çoğunlukla katalizör olarak düşünüldü. Yaşamın görme sistemiyle küçük organizmalardan geniş karmaşık varlıklara dönüşmesi devam eden bir araştırma konusudur. Charles Darwin bile bununla uğraştı. Sonuçta hayvanlar rekabet etmek ve hayatta kalmak için ışığı işler. Kedilerdeki görüntüyü büyüten lens kapsülünü incelemekteyiz. Bu süreçte lensler ve kedilerdeki travma posttravmatik sarkoma olarak adlandırdığımız kedi gözünün en yaygın ikinci kanserinden sorumludur. Bu tür bir tümörün kedilerde incelenmesi kanser tedavisi üzerinde önemli bir etkiye sahip olabilir. Şimdi kedilerdeki ve insanlardaki mercek epitel hücreleri arasındaki farkları üzerinde çalışabiliriz. Bu gen insanlarda kapalıdır ama kedilerde açıktır. Bu anahtar açıp kapatabileceğimiz ve kanseri düzenlemeye çalıştığımız diğer hücrelerde mevcut mu? Asıl soru bu. Gözlerin bu koleksiyonu evrimci biyologlar ve veterinerler için bir kaynaktır ve hayvan türlerinin endeksi olduğu eşsiz bir fotoğrafik kayıt oluşturur. Hastalığın kökenini, etkilerini ve ilerleyişini inceleyerek alanı biraz ileriye doğru ilerletmeye yardımcı oluyoruz. Bu bilginin arşivlenmekte olduğunu bilmek ve hayvanların yaşamları üzerinde etki yaratabileceğimiz çalışmalar yapabilmek iyi hissettiriyor, diye belirtmektedir Doktor